Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi beni soracak olursanız ben şöyle standımın karşısına geçtim. Sandalyemi aldım. Şöyle yanıma bir de çay aldım. Bugün sizlerle sohbet ve çay eşliğinde hem çiçek bakımından bahsedeceğim, hem biraz da şöyle çiçeklerimle keyif yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu çayım beni izleyen tüm izleyicilerime gelsin Konya'dan. Böyle soğuk kış gününde sıcacık içinizi ısıtan çay ve sevgi ve selamlarım gelsin arkadaşlar. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi cam güzeli çiçeğim var. Cam güzeli çiçeğim arkadaşlar aydınlığı seviyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben bunu iki üç hafta öncesi herhalde hatırlamıyorum da zaten ekmiştik de ne zaman getirdiğimi unuttum. Bizim gelinden almıştım. Böyle pembiş pembiş açıyor arkadaşlar. Bakın ışığa doğru bu şekilde yönünü çeviriyor. Camdan tarafa. Aynı hani ay çiçeği olur ya. Ay çiçeği gibi cam güzelim bu şekilde ışığa doğru yönünü çeviriyor arkadaşlar. Şurada da benim yakut kolyesi çiçeğim var. Şöyle. Şurada sedum palmerim var arkadaşlar. Sedum palmerim kenarlarından şöyle bakın. E, küçük küçük bakın fideler vermeye başladı. Çok sevindim. Bugün o yavruları görünce şöyle gösterebilecek miyim? Bakayım bir. Şuralarda arkadaşlar bakın şöyle şu aralarda minik minik bakın şurada şöyle minik minik yavrular vermeye başladı. E, bu da e, sedum çiçeği. Bu da aydınlığı sever. Suya ihtiyacı olduğu kadar veriyorum arkadaşlar. Soğuğa dayanıklı bir çiçektir sedum çiçeği. Şöyle şurada benim evimin olmazsa olmazı telgraf çiçeğim var. Gördüğünüz gibi. Şurada minicik telgraf çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle geçenlerde kırılmıştı. Kıyamadım. Bu şekilde şöyle beş milimlik küçük saksıya ektim. Ee, tutarsa bir gelene bir isteyene hediye ederim, ikram ederim. Bu şekilde. Artık herhalde bundan sonra evimize misafir olanlara bu şekilde saksıda, minik saksıda çiçekler hediye edeceğiz. Şöyle yukarıda benim parlak Mustafa'm var. Karşımda tekrar şöyle başka bir telgraf çiçeğim var. Şöyle şurada cam e, yaprak güzellerim var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi camın önünde göstermeye çalışacağım. Yaprak güzellerim var. Camın önünde de kaktüslerim var. Ama gözükmedi kaktüslerim. Şöyle yaprak güzelimin güzeline bakar mısınız? Kocaman oldu. Şöyle ayağa kalkayım göstereyim sizlere.
Da ceylan gözüm var arkadaşlar. Dört gözle bekliyorum açmasını bu ceylan gözümün, bir maşallah alırım sizlerden artık ceylan gözüme. Şöyle burada da bir ismi Musa çiçeği, diğer ismiyle kurdele çiçeği var arkadaşlar. Bakın şöyle arada da şöyle minik çam prensesim var. Annesinin güzeli. Şurada gene bir sedum çiçeğim var arkadaşlar. Sukulent türü. Gördüğünüz gibi. Şurada gene başka tür telgraf çiçeğim var. Şöyle geçenlerde göstermiştim sizlere, bakın. Sakız sardunyalarım çok güzel oldu arkadaşlar. Annemin e, ektiği, ana kökü annemin ektiği, annemin eli değdiği sakız sardunyalarım arkadaşlar. Şöyle pembiş pembiş açıyorlar bu şekilde. Bakın bir yandan da tomurcuğa geliyorlar. Şu da e, gül formunda gül gibi açan cam güzel arkadaşlar. Bu şöyle top gül halinde açıyor. İnşallah açmış halinde sizlerle paylaşacağım. Bir de şöyle göstereyim. Bu da gene aynı cam güzeli. Bu da kırmızı açıyor. Bu da gül formunda açıyor arkadaşlar. Şöyle suda köklendirdim. Ekeceğim inşallah Allah izin verirse. Biraz daha şöyle köklenmesini bekleyeyim. Şöyle kenara koyayım. Sabah güneşini alıyor arkadaşlar çiçeklerim benim. Sabah güneşini öğleye kadar alıyor. Ben perdeyi de çekiyorum. Ee, kış günü olduğu için e, kış günü ışığını yeterince alsın diye camdan perdeyi de açıyorum. Evimizin karşısı da boş olunca bu şekilde güneşini alıyor. Bakın şu da benim telgraf e, teli cinsinden gene kurdele çiçeğim arkadaşlar. Böyle sarılı yeşilli yaprakları var. Bunu da çok seviyorum. Annesinin güzeli bu. Şurada da bir başka sardunyam var. Tabii şurada gene evimin olmazsa olmazı telgraf çiçeğim günü. Herhalde bir tarlam olsa her tarafına telgraf çiçeği ekerdim. Ne yapardım bilmiyorum. Bu şekilde. Şöyle şurada da aşağıda pembe telgraf çiçeğim var arkadaşlar. Şurada e, bir ismi Kara Sevda olup bir ismi Kara Sevda. Gene e, mor telgraf çiçeği arkadaşlar. Bu şekilde büyüdü ve sarktı dalı. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Annesinin güzeli arkadaşlar. Bu dev telgraf çiçeği. Nasıl güzel maşallah, parıl parıl oldu. Evet, sizlere şöyle yeşil kurdele çiçeğimle veda edeyim diyorum. Bugünkü videomun sonuna geldim. Çiçekleriniz kışın yeterince bir güneş aldığı zaman e, suyunu da gerektiği zaman toprak kurumadıkça sulamayın arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bugün sizlere gene şöyle evimdeki çiçeklerden gösterdim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.